Sanat çok önemli. Kadına sanat çok yakışıyor, kültür yakışıyor. Melikgazi Belediyesi olarak bu alanda birçok yeni çalışmayı yaparak sizlerin yolunda gideceğiz.
Kültür dediğimiz şey kadın tarafından nesilden nesile aktarılan bir kavram. Çocukların yetişmesinden, toplumun sahip olduğu gelenek göreneklerin nasıl e, nesilden nesile aktarılacağından sorumlu olan birinci derecede kadın her zaman. Kadının anne e, rolünden kaynaklanan bir takım özellikleri toplumların gelişmesinde büyük etkiye sahip. E, yaşam tarzımız. Öncelikle konar göçer bir yaşam tarzı, ardından yerleşik hayata geçip tarıma dayalı bir yaşam tarzı, ardından da sanayi inkılabı ile beraber gelişen bir yaşam tarzı. Dolayısıyla bu yaşam tarzı toplumda kadının nasıl bir rol alacağı, nasıl bir davranış içinde bulunacağını sergileyen bir tip. Ülkemizde kadınlara değer veriliyor. Bizim ülkemizde kadınlara değer verilmesinin en büyük sebebi de erkeklerimizin de iyi olmasıdır. Erkekler ne kadar iyiyse kadınlar da o kadar iyi olmuştur diye düşünüyorum. Bu vesileyle sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Kadınlara bizim saygı göstermemiz lazım. Kadınların her yerde e, layık olduğu konumda temsil edilmesi gerek diyorum. Burada emeği geçen e, resim sergimizde e, gerçekten çok güzel eserler olduğunu ben arkadaşların hazırlamışlar oldukları videolardan, fotoğraflardan gördüm. Dolayısıyla emeği geçenlere teşekkür ediyorum.